Oğlum direkt sarı doları yiyorsun, sonra indeksleniyorsun pat.
Tamam sövmeyeceğim ya, oradan aç. Alıştım ben. Bak bayağıdır sövmüyorum, gördün mü?
Şimdi değiştiremem, oyundayım.
Güzel yani. Şey. Böyle çiçek atıyorum diyecek. Of nasip aldı kardeş.
Tabii ki.
Eren motoru nereye gitti? Mesela motor dediğim zaman banlanmaz değil mi kanal?
Yok motor o e, taşıt olan motor da var ya, ondan bir şey olmaz büyük ihtimal.
Ana avrat sövemiyor muyum?
Hayır tabii ki bu.
Tabii. Ya gel S O yayını yapalım ya.
Yani sonra ya.
Millet şov görsün. Gerçek oyun görsün. Ya abi bak ittiriyorsunuz tamam mı? Lane'leri ittirince ben gank gelemiyorum. Ben basmak istiyorum.
Çibo gank gel.
Geliyorum. Arkamda Jarvan var lan.
Hadi hadi adam stunla hadi.
Jarvan, Jarvan. Girdim. Vur, vur.
Aldım onu da.
Baba o bak taşıdık mı?
Baba şu Jarvan.
Bu çocuk var ya, güzel oynuyor ya.
Evet. Mert bayağı iyi ya. Yayında sana iyi abi diyen Mert. Bu arada haberin olsun.
İşte çocuk şeyden anlıyor. Aha öldürdüm amına koyayım. Abi böyle bir kaçış yok ya.
Ana.
Bak kimmiş? Kaan seni ta takip etmiş.
Hoş geldin Kaan.
Ya görüyor musun? Şerefsiz köpek. Ben olmasam duymayacaksın şimdi.
Yo, duydum duydum. Ruyga Paşa.
Ben nişancı yayını alayım da görsün.
Hmm. İyi, dört sıfır bir başladık aşağıda lokum.
Sayemde. Hep kötülüklerimi görüyorum. Hiç iyi hallerimi görmüyorum.
Çivo bunlar çok ittiriyor, haberin olsun.
Görüyorum oğlum işte. Ne çıkarım oğlum? Hileye karşıyız.
Tamam buradan. Güzel.
Oho bu ne oğlum ya? Hasar verdim öldüm ben.
Tamam tamam burası bizden.
Neyse.
Hatta bunu şeye YouTube'a direkt Wild Rift kanalı açtım. Bunu tekrarını oraya atayım en azından. Kanal indekslensin.
Attım seni oğlum. Senin kaçarın yok. Ya böyle işte.
Ha.
Ben bir makinayım. Orada çarp atarım.
Son Jarvan bükücü.
Ya oğlum orada çarp attım. Sustain yaptım biliyor musun? Mükemmel. Bot lane motor oldu.
Cız. Yumruğumu yiyen vay anam diyor.
Toplar geri geliyor. Geliyorum lan bota. Aha burada birini gördüm. Hop. Ya bakayım sen buraya. Sen ne yapıyorsun burada acaba?
Tamam, bunu da aldım.
Kanka öldüm ben ya. Sana bir yardım edeceğim mi?
Yoldayım.
Oo, oo. Helal lan. Helal lan Mert. Helal. Adamsın adam. Buğra'nın olmadığı kadar adamsın.
Tara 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 tara.
Çaldım mı? Çal, çaldım. Ya oğlum.
Şakalar yapıyorsun. Güzel.
Ama güzel oynadım. Tebrik etmem gerekiyor.
Öyle öyle.
Tabii helal olsun. Tamam. Evet.
Bak ejder ortaya çıkmış, haberin olsun.
Canım yok.
Ha, Miss Fortune ejdere giriyor ya.
Ananı avradını.
Hayda hop.
Ben bir şey kuruyorum.
Şu ilk kule bonusunu almak istedim. Geliyorum abi. Tamam, bunu da aldık.
Eren olmayınca oyun taşınıyor lan.
Evet. <laughs> Ya hadi öl canlı, ne uğraştın?
La oğlum şey kesiyormuşsunuz, Drake kesiyormuşsunuz. Ben gidiyorum burada red kesiyorum ya. Ama red daha önemli.
Muhammed hashtag bin dokuz yüz yirmi üç yaz kanka yanına.
Mert baba. Gel buraya bak.
Aa, öldü diye bıraktım. Heh, tamam, bu sefer öldü. Güzel, on bir sıfır iki. Bu YouTube'a işler ki.
YouTube için yaşıyorsun diyorum.
Bak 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 bak, oradan kaçacağını anladım, yere şey attım. <laughs> Adam gitti içine girdi, helal olsun. Harbi item alayım, beş K param olmuş.
Sana niye paşa diyorlar ben hala anlamadım. Tamam ya sorun yok. Burada bir paşa varsa o da Eren. Abdülhamit'in <laughs> torunu.
Adam yıllardır Silivri'den arsa alacaklar.
Ben sorun ya.
Aa, güzel doşladı.
<clears throat> Bot gitti bot. Alo.
Easy. on üç sıfır dört. Hmm, lokum.
Aha, alt kulemiz saldırı altındaymış. Gidiyorum.
Bak şimdi nasıl kesilir öğreteceğim sana. Hop buna bastım. Girdi baba. Bunu da attım. Tamam mı? Bak. Oyun bitti şu an. Bak sen de gel. Çalarsan küfür ederim.
Tüh be.
Allah sana bu videoyu attırmazdım.
Çok ayıp.
Ben bir de bu yani.
Ya Blue'yu bana bırak yahu.
You can fuck yourself mate. Ha, aldım mı?
Sen oğlum takıma zararsın zarar.
Ehe. Kesin öyleyimdir. Gel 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 girdim girdim girdim.
Gir, gir be, beleş kill var vur.
Vur. Vur. Hadi yine iyisin lan kaptı ya. Oradan pushla. Ya oğlum olmaz ki ya.
Flashladım flashladım.
Ya kantıracağım bir dakika.
on beş sıfır beş. Hmm.
Neyse ya kalmış. Sorun değil.
iki de iki.
Destan yazana değil yazdırana bakacaksın kardeşim.
Adam. Hop.
Girdim içeri, girdim içeri. Giremedim bir dakika. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım.
Boom.
Ya var ya Buğra ne çaldım be kanka. Üf.
<laughs> Ya yardım ettik. Çaldı demeyelim de yardım etti diyelim.
Lan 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 yardım et Buğra.
Çok uzaktayım. Herhalde Janna'yı da ölmezsin.
Janmaya değil de Miss Fortune'a abi çok iyiydi ya. Dümdüz koşarak kaçtım ya lan. <laughs> Oğlum bu beni yakalar ha bu arada. Senin yüzünden ha bunları.
Hı hı. Jarvan gel buraya paşam. Lux'a da Jarvan demezsin ya.
Beni beni.
on dokuz sıfır altı devam ki. Harbi ben bir item alayım gene benim üç buçuk K param olmuş. Yağmur sen de olmasan item almayacağız ha.
Oğlum Eren gitti bak nasıl düzeldi oyun.
Önemli.
Eren'le Mert'i takaslayarak çok mantıklı bir hareket yapmışız bence. <laughs>
Aldın kardeşim. Aldın mı? He?
Bak aldım, benim de redim var.
Onu bırak. Onu bırak. Tamam. Oğlum la bırak dedikçe.
<laughs>
Oğlum sen niye böylesin ya?
Selamun aleyküm.
Selamlar. Berkay. <laughs> Jarvan ha oğlum. Bak bak bak.
Jarvan.
Faktım ortalığı ya. Baba oynuyor bu oyunu.
Adam adam. Oha Mert nasıl sende kaldı o? <laughs> Mert
Kanka sen bunu YouTube'dan aç bak vallahi. Kendimi ünlü edeceğim.
Ne yapacağım?
Ünlü edeceğim.
Tamam. Tamam.
şakalar yapıyorsun. Nasus kardeşim çok işe yaradın.
Bu yayını ben parlayan yüzüyüm oğlum. Bu ne böyle?
Ya, ya.
Sen
<laughs>
helal lan.
Ay senin atacağın ultiyi ben ya.
Bak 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 öldüm.
Şşş.
Git bir bak. <laughs> Git bak ölmüş mü git bir bak.
<laughs>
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 Bekle ecelin geliyor. Bekle cellatın geliyor. Bekle. Lan Ferhat.
Tamam aslan parçaları.
Abi durup durup aklıma Kuzey'in Kuzey Tekinoğlu replikleri.
Aha.
Lan, lan Ferhat. Bak ben sana bir tane hesap vereyim. Buğra.
Tamam.
Gel kanka.
yirmi dört sıfır sekiz devam ki. Efendim Eren?
Ben sana bir tane hesap vereyim. Tamam mı? Gerçekten oradan hesap vereyim.
Hı.
Yani daha güzel olur kanka. Daha güzel olur. En azından bildiğimiz bir platform amına.
Ne oluyor lan şimdi?
Ya Ziggs. Pentamı niye çalıyorsun kardeşim?
Dışarıda ya birini katlediyorlar ya da bir kutlama gibi bir şey var. İkisinden biri.
Sen ananı sikeyim. Ben anam.
beşte beş tamam attık pentayı.
Penta mı aldın lan?
Ha.
Ulan yine K S attın ha.
yirmi yedi sıfır on oynuyorum oğlum.
E ben de yedi üç yedi oynuyorum.
Nereden baksan aynı.
Zips. Eren'le çok takılıyorsun ha sen.
Kanka hakikaten. Hadi be. F klavyeye alıştığın için.
Ha ya ne güzel gidiyorduk değil mi ben olmadan önce ya.
Barona saldır git, oyunu bitirme Cihat, barona saldır uzasın.
Öyle bir dünya yok oğlum bak. Biz burada
Oğlum adamları adamları kokoreç yaptık zaten.
Yani.
Oğlum ben bir ve beş atacağım şimdi. İyi izle. Bak bu hareketlerimi iyi izleme izleme beyaz siktir. Yok.
Ah!
Aldı.
Vurdu hasara bak.
C mi aldı?
Başka ne oynuyor biliyorsun? Bunlar da herhalde küfüre girmiyordur. Bu bildiğin atasözü.
Bence de aynen.
Buğra içinden sövüyor bizi.
O öyle bir sövüyorum kendimi.
Ya bunları da atacaksın mı? He? Şimdi video sayıldı mı sayılmadı mı? Aa kase kase. Hoppa bütün hepsini çalıyorsun. Hop gel bakayım sen buraya ne yapacağım bak lan. İyi. Aha ölüyorum. <laughs>
Ya bir şey sandım. Tıraş köpüğü yapmak çalışıyor. Yapamıyor.
Yo senden iyi yapıyorum ben gerizekalı.
Ya tamam. Kanka bak bizim yayın açmam bir hataydı zaten ben.
Zaten. Bir hataymış.
Bizim ağzımız bozuk kanka. Bize yayın falan açamazsın. Bize YouTube'a falan da girmez. Hele ben Cihat'la birlikte yan yana olduğum zaman üf yani imkanı yok.
Bir de daha Kerem gerçeği var.
Bir de aynen Kerem olsa sen gör. <laughs>
Olsun fuck abi.
Aa, bir live daha bak beş kişi oldu bak.
Oğlum adam YouTube'a kayıt atacağım diyor. Kayıt.
Anlamıyor ki adam, Türkçeden anlamıyor. <laughs>
Bak bu çocuk gelmeden önce ben ne kadar sakin bir insanım.
İşte diyorum ya biz seninle aynı ortamda bulunca sıkıntı değil.
Yo alakası yok.
dört dört dört.
Çocuk bu adam bana söylemiyor ya.
Oğlum bu karşıdakiler niye... <laughs> Karşıdakiler niye oynuyor hala bu oyunu?
Oynuyorlar oğlum işte.
Ya niye oğlum?
Sen niye oynuyorsun? Bunlar da oynuyor.
Aynen hakikaten.
Kardeşim elli beşe on dört skor, farkında mısınız? <laughs>
Aga ben solo yapamıyorum ya.
elli beş
Normal mi? Kaç. Kaç. Hep senin yüzünden bu.
Ha, rakip teslim oldu.
Ya diğer takım sandık adamlar. İyi.
Easy.